Aşağıdaki devrelerde aynı modeldeki pillerin voltları birbirine eşittir. B marka pilin voltu A marka pilin volt değerinin 2 katından 5 fazladır. Piller kullanılarak oluşturan devrelerin volt değerleri voltmetrede yazmaktadır. Buna göre A ve B pilleri kullanılarak elde edilen ikinci devrenin voltmetresi kaç voltu gösterir? Burada arkadaşlar A marka pilin volt değerine x dersek B'ninki A'nınkinden 2 katından 5 fazla olduğuna göre 2x artı 5 olacaktır. Burada 2 tane A yani 2 tane x, bir tane de 2x artı 5'i kullanınca 37 elde etmişim. O zaman x, 2x, 2x daha 4x artı 5'in 37 olması gerekir. 5'i karşıya attık. 4x eşittir 32. Her iki tarafı x'in başındaki 4'e böldük. X eşittir 8 çıktı. Yani A marka voltun değeri 8. B'ninki 8 kere 2 16, 5 daha 21'e eşit. Şimdi 2 tane 21, bir tane de 8 kullanmışız. O zaman 21, 21 daha 42, 8 daha 50. Yani ikinci devredeki volt değeri 50 olmalı. Doğru cevap da D şıkkı olacaktır.